Nasılsın, günaydın? Düşmüş atelin.
Günaydın. İyiyim, teşekkür ederim.
Koy abi kafanı. Dur bir dakika, özür diliyorum. Bir saniye kardeşim, özür diliyorum. Evet, koy böyle biraz daha yukarı gel. Ah, tamam.
Bunun kulaklara etkisi var mı hocam?
Niye?
Bu ameliyatın.
Neye etkisi?
Şu sanki basınç yapıyor biraz fazla iyi duymuyor.
Silikonu alayım mı? Geçecek.
He. Yani
Var var, silikonu alayım geçecek. İyi temizleyememişim. Burnundan alıyorsun soluğu. Şimdi ben bunu ama atelin düşmesi iyi bir şey. Ödemlerin hızlı geçiyor demek. Kafanı kaldır şöyle. Sen ipi de mi kestin? Abi sen çok mu titiz bir adamsın? İpi kesmişsin. İyi ki be, boğazına kaçmamış.
ben ipi kesmedim, orada duruyordu ya.
İpin ucunu kesmişim baba.
He.
Acımaz acımaz, korkma. Nefes al bunu da. Nefes al. Oh, Allah'a çok şükür. Senin burnun çok kötüydü ya. Sen daha önce ameliyat olmuştun değil mi?
Evet.
Hı. İngiliz aksanıyla konuşan abi. Değil mi?
Evet.
<laughs> Ee, şeyle Cambridge değil de ne, neydin sen? Yukarıdaki yer. Neydi ne?
Cambridge rampası.
Cam Cambridge'de miydin? Hı.
Cambridge.
Yukarıda. Dur bakayım, seni asansör gibi düşünmüştüm, hatırladım. Şimdi şurası kalkık görünüyor. Takılmayacaksın onu. Hemşire salacak.
Sanki hafiften sağ tarafa yamuk gibi.
Yamuk değil baba. Şişlik var, ödem var. Sen, sen kendin yamuktun, onu düzeltmeye çalıştın. Şey gel abi, gözlerini alkole sileceğim. Senin sonucun gayet iyi, korkma. Sadece senin daha önce ameliyat olduğun için burnuna bir kalıp vereceğim onuncu gün kontrolünde. Bir daha geleceksin ya. Geleceksin değil mi?
Geliyor.
Gitmiyorsun yani daha. Sen zaten Türkiye'de oturuyorsun değil mi artık?
Aksaray'dayım.
Antalya'dasın. on gün sonra geleceksin. Sana bir tane burun deliklerini kalıba almak için şey vereceğim. Nostril vereceğim. Aldıracağım. Onu takacaksın geceleri. Al, bir ay en azından şeklini verelim diye. Derinin şekli otursun diye, anladın mı?
Evet.
Ben çünkü deri uyum sağlamıyor. Çok kötü diye burnun. Geceleri takacaksın. Böyle tıpa şey gibi bir şey. Sonra hemşiremiz geldi. Buyurun Vera Hanım. Ayranla girilmez içeri ama. Hiç öyle gel.
Kızım sömestr tatilinde çalıştırıyorum. Onu şeyde Estee Lauder'in sahibi benim arkadaşım İsrail'de. Onun kızı da Vera'nın yaşında çay servisi yapıyordu içeride. Bak adam Estee Lauder'in sahibi düşün.
Küçükken öğrensin neyse.
Baba bu iş böyle.
Çalıştırmadım sonradan bir şey olmuyor.
Aynen öyle. Şimdiden öğreniyor. Kasa almayı öğrendi, kasa vermeyi öğrendi. Tut bakayım şunu.
Dur, benim
Giy bakayım eldivenini.
Pudra daha rahat geliyor. Sonra daha...
Ama pudra alerji yapıyor sonra aşkım. Bir de pudralar Amerika'da yasaklandı.
Neden?
Yani çünkü pudra giydiğin zaman o pudra ameliyat sırasında mikropartikül olarak içeride kalıyor. Yani şey oluyor ondan sonra orada reaksiyon oluşuyor. Granülomatöz reaksiyon oluşuyor.
Doğru mu bu?
Doğru bilgi. Aferin sana. Tut bakayım şunu.
Hayır hayır doğru mu o şey?
Doğru tabii. Doğru olmasa ben söyler miyim? Benim doğru olmadı. Hiç bugüne kadar yalan söylediğimi gördün mü benim?
Hayır.
Babanın özelliği nedir?
Ne yapıyorsun öyle?
Babanın en bildiğin özelliği nedir?
Ben tutarım.
Ha?
Yalan söylememesi.
Bir de sözünde durması değil mi?
Hı hı.
Sana verdiğim bütün sözleri tuttun değil mi bugüne?
Kaç tane baba? Ben tutarım baba.
Tamam babacığım. <clears throat>
Bir tane daha. Hı.
Şöyle yapacağız. Getirecek. Aç onu uzun. Uzun açacaksın. Bir tane böyle. Bir tane daha bana uzun vereceksin bunu. Yardım edeyim mi? Tırnağın yoksa benim tırnağım var. <clears throat> Yardım etmemi ister misin? Teşekkür ederim.
<laughs> Pardon.
Hı. Hı. Biraz daha uzat. Şuradan keseyim ki kapanmasın. Şöyle bana müsaade et aşkım.
Neden baba ışıklı şeyini giydin?
İçinden silikon aldım çünkü. Bunun içinden silikon aldım. Ee, içeride şimdi bu amcanın içerisi kötüydü. Nefes alamıyordu. Ee, içerisinde, içeride deriyi kaldırıyorum. İçindeki kıkırdağı düzeltiyorum ya. Derinin üzerine baskı yapıyoruz ki silikonla kan birikmesin diye.
Peki o neden ışıklı?
İki tane böyle boşluk düşün. Ne olur? Kan birikir. Böyle yaparsak birikmez. Anladın mı? Mengeneyi almış gibi. Mengenenin ne olduğunu biliyor musun? Şunu bak, kafanı böyle sıkıştırsan mengene olmuş oluyor işte.
Aa acıdı.
Hı. Aç bakayım şimdi biraz daha uzun. Şimdi bunu ne yapıyoruz? İlk yirmi gün kolajen gerilim eğrisi yüzde elliye geliyor. O yüzden bunu ilk yirmi gün kontrol altına alıyoruz ki yamuk ya bunların burunları.
Hı. Almayın.
Dikkat et gözüne girmez.
Doğru söylüyorsun babacığım. Ver şimdi bana biraz daha. Şöyle küçük ver, yanlarını da yapalım.
Tap tap.
Çünkü ne yaparsan yap paketi iyi yapacaksın babacığım. Paketi iyi yapmazsan burnu düzgün bile olsa aklında yamuk kalır aslında.
Ben istiyorum.
O zaman şey önemli, bandaj hem fonksiyonel olacak hem estetik görünmesi gerekiyor.
Fonksiyonel ne?
Yani işe yarayan. Hem işe yarayacak yaptığın şey. Böyle yalandan sadece bantlamış olmak için bantlamayacaksın. Bantlamanın bir mantığı olacak. Önce tepesini olur bak.
Bu kadar da bant koyulmaz baba.
Önce tepesini bantladım. Sonra ucunu çek, ucu şişmesini ucunu bantladım. Hem de şimdi bu tarafa doğru kastırıyor ya. Ben de onu öteki tarafa doğru kastırıyorum.
Ben de sana yapayım.
Yeter. Kapatabilirsin. Şimdi offside sıkacağız oraya.
Baba ucunu böyle yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Ha, daha iyi olur kızım. Bu kapat abi gözlerini. Şimdi öyle bak, gözlerini kapattı.
Hı hı.
Açarsa kör olur. Şimdi sana altın değerinde bir soru soracağım. Diyelim ki gözlerin görmüyor, Allah korusun.
Hı hı.
Karşındaki insanın burnunun mu güzel olması senin için daha iyi olur, yoksa iyi ahlaklı, karakterli olmasını mı tercih edersin?
Karakterle.
Değil mi? Demek ki burun dış görünüş önemli ama asıl olan şey neymiş? Karaktermiş, değil mi?
Yanıyor mu?
Yok.
Neden öyle durdun?
E, kız korkuyor.
Hı.
Biraz sallayalım. Abi açma gözünü, kurusun. Gözün yanar yoksa buharında. Göbüşümü çekeyim içime böyle. Senin de göbeğin var kız. Şişko patates oldun ha iyice. Şekerleri, çikolataları yemekten bir de sporu bıraktım bu şey yüzünden, pandemi yüzünden.
Olsun hocam olsun biraz.
Baba şişko, şişmanlaşıyor. Biz şişman çocuk istemiyoruz. İyilik yapma.
Belli saatten sonra atar.
Bak böyle yapan da çocuğuna iyilik yapmıyorsun. Kiloluysan kilolusun. Böyle işi, işi ver, kırmadan ver diyeceksin kilosunu.
Yardım edeyim mi?
Al meleğim. Şu eldiveni çöpe atarsan sevinirim. Teşekkür ederim. Şurada tıbbi atağa atacaksın. Bunu da at meleğim. Teşekkür ederim. Abi geçmiş olsun. on gün sonra buluşuyoruz. Bana hatırlat nostrili, tamam mı?
Bunu
Çok bir
Teşekkür ederim.
alayım.
maliyeti yok onun. elli dolar mı ne öyle bir şey. Tamam mı? O önemli çünkü.
Baba bunu... Baba.
On gün sonra mı geleceğim?
Bana da Japonya'dan geliyor yani. Ben sana bana geldiği fiyattan veriyorum. Para kazanmıyorum ondan. Anladın mı?
Baba. Baba bunu atayım mı?
Hatta bugün gelecekler de gelmemişler. Bir tane denemesi var. Denetiyoruz.
He.
Ondan sonra uy- uyan numarayı buluyoruz. Kutusu pahalı ya. Kutusunu sana veriyoruz. Ondan sen altı ay yaşıyorsun. Bizim Ahmet var saç naklinde. O mesela o nostril sayesinde çok güzel iyileşti. Keşke herkese versem de maliyet olduğu için herkese vermiyorum.